Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugünkü videomuzu biliyorsunuz cilt bakımı rutinim. Evdeki malzemelerle nasıl maskeler yapıyorum, cildime nasıl bakımlar yapıyorum, cildim nasıl bu kadar pürüzsüz, beyaz, güzel kalabiliyor, nasıl böyle ışıl ışıl görünüyor. Öncelikle şunu söyleyeceğim, cildimde şu an hiç makyaj yok, sıfır. Sadece dudağıma nemlendirici bulamadığım için çok hafif bir lip balm sürdüm. Dudağımın dışında yüzümde hiçbir şey yok. Sabah uyandım, yüzümü yıkadım, onunla duruyorum. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Dün de story'den paylaşmıştım aslında Instagram'dan. Bugün itibariyle YouTube kanalım 10.000 aboneyi aştı. Önce kendimi, sonra sizlere alkışlamak istiyorum. Neden önce kendimi alkışlıyorum? Gerçi bununla ilgili ben ayrı bir video çekmeyi planlıyorum ama çok minicik bahsedeceğim. Çünkü YouTube'la ilgili çok ciddi sınanmalardan geçtim. 2 yıl öncesinde YouTube'a başlarken çok büyük inançlarla başladım aslında ben. Çok isteyerek başladım fakat yolda önüme bir sürü sıkıntı çıktı. En sonunda kafayı kırdım ve dedim ki ben buna kendim tek başıma devam edeceğim. Ve teşekkür ederim sizlerin ilgisi ve sevgisi sayesinde bugün kanalım 10.000 aboneyi geçti. Bir başkası için bu hiçbir şey olabilir ama benim için çok güzel bir şey. O yüzden beni destekleyen, takip eden, abone olan ve ilgi gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu videonun altına yapılan yorumlardan bir kişiye bir hediye vermek istiyorum. O zaman şimdi videoya geçelim. Şimdi ben bugün 15 günde bir, canım isterse haftada bir yaptığım bir cilt bakım rutinimden bahsedeceğim size. Sadece cilt bakım rutinimden değil, cildim için neler yapıyorum, genel anlamda neler kullanıyorum, neler yapıyorum, bunların hepsinden bahsedeceğim. Bir yandan cilt bakımını yapacağım, bir yandan da bunları konuşacağız. Önce şununla başlayayım. Suyumu ısıttım kettle'da. Şimdi sıcak suyu buna dökeceğim ve önce yüzümü bir buharla böyle çok güzel bir şekilde yumuşatacağım. Gözeneklerimi açacağım. Şimdi cilt bakımı, cildin güzel görünmesi, parlak görünmesi bu çok tek bir şeyle olmuyor. Bundan daha önce de bahsetmiştim size aslında. Birincisi genetik. Genetik çok önemli bir şey arkadaşlar. Genetiği değiştiremezsin. Mesela ne demek istiyor bu kız? Yani gözaltı problemim benim hiçbir zaman olmadı. Maşallah. Gözaltı morluğu ben hiçbir zaman yaşamadım. Gözaltımda Gözaltı torbalarım hiç olmadı. Çok uykusuz kalırsam eğer, yani birkaç gün üst üste çok uykusuz kalırsam ve çok yorulursam o zaman benim göz altlarımda şurada çok hafif bir morluk oluyor. Onun dışında hiçbir zaman gözaltı problemi yaşamadım. Göz altlarım her zaman beyazdır. Her zaman açıktır. Biliyorsunuz zaten gözaltı kapatıcısı kullanmıyorum ben. Yani bilmiyorum ne demek olduğunu. O kadar hiç problemim olmadı benim. Ve yüzüm çok beyaz ama yanaklarım pembe. Benim aslında pembe beyaz bir cildim var. Mesela koştuğumda, terlediğimde, fazla hareket ettiğimde, utandığımda, sinirlendiğimde yanaklarım hemen kızarır. Ya da işte atıyorum günlük hayatımda dışarı çıkarken, makyaj yaparken allık sürüyorum. Beyaz olan gözaltım daha da beyaz çıkıyor. Hiç gözaltı kapatıcısı kullanmadığım gibi buna ihtiyaç da duymuyorum. Bu genetikle alakalı bir şey. Demek ki annemin genetiği çok iyi olduğu için bana da geçmiş. Bu önemli bir miras bir kere. İkincisi cilt için en önemli olan şeylerden bir tanesi uyku biliyorsunuz. Ben uyumaktan nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Bir de uykuma dikkat etsem herhalde çok acayip güzel olacak. Bir de şey diyorlar biliyorsunuz ki saat 9.30'la 12 arasındaki uyku ya da 3 de olabilir, tam bilmiyorum uykudan nefret ettiğim için. Çok önemli çünkü kolajen salgılıyorsunuz. Uyku cilt için en önemli şeylerden birisi. Özellikle göz altları için. Bana kalsa gerçekten hiç uyumam ben. O kadar sevmiyorum uyumayı. O yüzden uyku olayı bende olmadığı için uyku eksi. Otur, zayıf, sınıfta kaldın. Üçüncüsü en önemli şeylerden bir tanesi su. Su içmeyi çok seviyorum. Yemek yemekten daha çok seviyor olabilirim. Su benim için olmazsa olmaz. Gerçekten. Hani böyle ben şişeyle su içmeyi seviyorum. Mesela şimdi size göstereceğim. Şöyle bir şişe benim için yaz kış her zaman bu tarz şişelerde su içiyorum. Bardakla su içmeyi sevmiyorum. Mesela şu an bu suyun içinde İngiliz sodası var. Neden? pH değeri yüksek olduğu için İngiliz sodası koydu biraz önce annem. Ve bu da tabii ki alkali yapıyor vücudunuzu. Yani zaman zaman suyuma bu tarz şeyler de karıştırarak içiyorum ben. Hatta içeyim birazcık su. Ben de olay bu. Şişeyi alıyorum, kafama dikiyorum, lakır lakır içiyorum. Ben bu aşamada gerçekten şanslılardan biriyim. Çünkü su içmeyi çok seviyorum. Mesela annem içemez. Sabahleyin aç karnına su içemez. Ben çok seviyorum. Benim içimi ferahlatıyor. Aç karnına su içebiliyorum ama onun midesi bulanıyor. Tabii bazı kişiler için bu eksi olabiliyor ama benim en büyük artılarımdan biri düzenli ve çok fazla su içiyor olmam gün içinde. Çok da fazla terliyorum mesela. O yüzden toksinleri terleyerek atıyorum.
Su içmek olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şimdi cilt bakımına yavaş yavaş geçelim. Bir yandan sohbet etmeye devam edeceğiz bununla ilgili. Ben suyu getireyim. Şimdi kaynatmış olduğum suyumu kabıma dökeceğim. Daha sonra aroması için nane koyacağım ki cildimi ferahlatsın, gözenekler açılsın. Ve şu havluyla kafamı kapatacağım ki buhara maruz kalayım. Ama çok yaklaştırmayın hemen. Çünkü yüzünüz yanabilir buharından dolayı. Ve bu sinüsleri de açıyor. Çok iyi geliyor. Şöyle suyumu koyuyorum. Şu kadar yeter. Şimdi içine naneyi koyuyorum. Ve suyu çok bekletmeden... Şimdi bakın kafamı kaldırdığımda suratım kıpkırmızı olacak. Görüşürüz biraz sonra. Yüzüm terlemeye başladı şu anda. Dayanabildiğim kadar dayanmaya çalışacağım. <coughs> Ve ta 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 tam. <laughs> Nasıl şu an yüzüm? Şöyle bir tane yeterli olacaktır. Hafif hafif yüzümü şöyle sileceğim. İçine farklı şeyler de atabilirsiniz naneyi sevmiyorsanız. Ben nane seviyorum. Sabahleyin içmiş olduğum Türk kahvesinin telvesini peeling olarak uygulayacağım. Ben yüzümde herhangi bir siyah nokta ya da farklı bir şey olmadığı için sıkmıyorum. Bunu profesyonellere bırakmayı daha doğru buluyorum. Sabahleyin içmiş olduğum şekersiz Türk kahvesinin telvesini yumuşak hareketlerle cildime sürüyorum. Yani Türk kahvesini ben seviyorum. Bazıları önermiyor, bazıları cildi çizdiğini iddia ediyor. Ama ben çok uzun süredir kullanıyorum. Hiç böyle bir yan etkisini ya da bir zararını görmedim açıkçası Türk kahvesinin. Bence cildi bebek gibi yapıyor ya. Çok güzel yapıyor yani. Beslenme tabii çok önemli. Yani nasıl beslendiğin o kadar önemli ki. Hani derler ya, nasıl beslenirsen ona dönüşürsün. Bu çok doğru bir şey. Daha önce sıfır şeker kullanıyordum. Biliyorsunuz sürekli paylaşıyorum. Beni sürekli eskiden beri takip edenler bilirlerdi. Beslenmeme her zaman çok dikkat ederim. Tabii ki dönem dönem kaçırdığım oluyor. Hepimiz insanız yani. Sonuçta hamburger kim sevmez? Patates kızartması kim sevmez yani. Tabii ki zaman zaman kaçırıyorum. Ama genel olarak beslenmeme her zaman çok dikkat etmişimdir. Bazen o kadar katı diyetler uyguluyordum ki kendime. Hani arkadaşım mesela kremalı bisküvit ben çok severim kahveyle. Kremalı bisküvit uzattığında böyle yapıyordum bak.
Yok almayayım sağ ol. Ben diyetteyim falan diye o kadar sert diyetler uyguluyordum ki. Şimdi o kadar sert değilim açıkçası kendime karşı. Ama zamanında o iradeli davranışımın ekmeğini hala yiyorum açıkçası. Son bir senedir o kadar dikkat bile etmiyorum kendime. En çok yaptığım şeylerden bir tanesi. Ne yiyorsam yüzüme de sürüyorum. Hani bazı insanlar şöyle falan bakıyordu bana. Sabahleyin salatalık mı doğruyorum kahvaltıya? Kabuklarını hemen göz altıma, yüzüme yapıştırıyorum. İşte avokado mu doğruyorum? Avokadonun kabuğunda kalan avokadoyu hemen cildime sürüyorum. Muz mu yiyorum? Muz kabuğunu hemen cildime sürüyorum. Ama tabii bunların artık cildime kötü gelmediğini, iyi geldiğini fark ettiğim için, yani kayısıyı yüzüne sürsen hiçbir şey olmaz. Ki gittiğim birçok cilt bakımında oranın uzmanlarıyla da konuştuğumda evet en iyi yöntemler bunlar zaten. Doğal yöntemler en güzeli. Muz kabuğu o kadar iyi ki cildi yumuşacık yapıyor. Yani muzu yedikten sonra kabuğunu cildine süreceksin. Ilık suyla sonra biraz beklet onu bir 10 dakika. Ilık suyla yıka bak. Tenin yumuşacık olacak. Şimdi sen bu doğal yöntemler varken bunlara yapmaya üşenip de gidip sürekli suratına dolgu, yok vitamin enjekte, yok bilmem ne yaptırırsan bir zaman sonra cildine yaptırabileceğin hiçbir şey kalmıyor. Çünkü cilt artık kusuyor bir zaman sonra. Yani dolgu çok iyi bir yöntem olsaydı görmüyor musunuz? İnsanların suratı bir zaman sonra şişip kalıyor. Doğallık sıfır. Botoks yaptırabilirsin. Botoks çok kolay, en kolay yöntemlerden birisi. Ama bir zaman sonra artık cildinde botoks ve dolgudan yüzünü hareket ettiremiyorsun. Ve bu o kadar kötü bir şey ki o doğallıktan çıkıyor. Bana geliyor diyor ki ay sen yüzüne botoks mu yaptırdın? Ha yaptırdım. Botoks yaptırdığım için yüzümün her yeri mimik dolu. Her hareketi yapabiliyorum. Ha yaptırdım. Konuşmuş olmak için konuşuyor bazı insanlar. Estetik müdahale en kolay yöntem zaten. Zor olan doğal olarak cildine iyi bakabilmek. Bunların hepsi bir bütün. Mesela spor o kadar önemli ki spor, egzersiz, ruhu, cildi, bedeni en genç tutan şeylerden bir tanesi. Sen homini gırtlak yersen, ay ben gidemem, ay ben yürüyemem, ay bilmem ne dersen senin tabii ki cildinle benim cildimin arasında bir fark olması gerekiyor yani. Kusura bakma da <laughs> ne kadar ekmek o kadar köfte kardeşim yani. En sevdiğim şeylerden bir tanesi yürümek. Koşmak asla. Yürümeyi çok seviyorum. Antalya'da olanlar bilirler. Buradan örnek vereyim. Bir böyle şaşırıp kalın. Işıklardan Terasiti'ye yürüdüğümü, Terasiti bir AVM bu arada. Ve oradan tekrar ışıklara geri yürüyen bir insanım ben. En az bir saat yürüyorum.
Yani git gel totalde 2 saat yürüyorum. Sahil yolunu kullanarak kulaklığımı ya da kulaklık takmadan hızlı hızlı, yani tempolu bir şekilde yürüyerek. Şimdi ben bu kadar hareket ederken, bu kadar yürürken, sen şimdi oraya arabayla gidip gelmenle benim yürümem bir mi? O kadar tembelliğe alışmış ki insanlar. Ay oraya nasıl yürünür mü? Yürünür. Ya bir işin yoksa senin gün içinde, hava güzelse oraya yürünür kardeşim, yürüyebilirsin yani. Ama sen yürümüyorsun, merdiven çıkmıyorsun, hareket etmiyorsun, egzersiz yapmıyorsun, spora gitmiyorsun. Peki bu beden nasıl toksinleri yakacak? Yağı nasıl yakacak? Nasıl dönüştürecek? O zaman ne bekliyorsun kendinden? Ya da yapan adamla nasıl aşık atmaya kalkıyorsun? Mümkün değil. O yüzden hani neden sorusunu bana sormaktansa aslında kendisine sorması gerekiyor birçok insanın. Bana şaşıran insanların mesela. Oh, cildimi yıkadım, geldim. Bebek gibi oldu şimdi. Yumuşacık ya. Çok seviyorum bu kahve telvesinin verdiği yumuşaklığa bayılıyorum. Zaman zaman banyoda vücuduma da yapıyorum. İşte ellerime falan. Kesinlikle vücudunuza, her yerinize yapın. Mis gibi oluyor ya. Bir de hafif böyle bir kahve kokusu kalıyor ya. Bayılıyorum. Cildini bilmen çok önemli bir şey. Yani senin cildine ne iyi geliyor? Hangi yaptığın maske iyi geliyor? Her gördüğünü de yapmamalısın. Mesela ben bir kere YouTube'dan video izliyorum, işte böyle doğal cilt beyazlatma yöntemleri, cart curt falan. Domates suyu gördüm. Cildine sürüyor domatesin suyunu ve böyle bembeyaz yapıyor cildi. Yani lekeleri giderdiğini iddia ediyor. Dedim ki ben bunu yapacağım yani. Arkadaşlar tabii benim eşekliğim birazcık da. Önce bir cildinde dene, değil mi? Haşırt diye domates suyunu cildime daldırdım böyle, sürüyorum her yerine. Benim cildim bir yanmaya başladı. Bir yanmaya başladı. Yıkıyorum. Su bile yanmasını geçirmiyor ya. Öyle bir yanma yok. Cildimi arındırdım. Cildim kıpkırmızı. Nasıl irite oldu? Nasıl cayır cayır yandı size anlatamam. Önce bir şurada hafiften denemek lazım yani. O yüzden her gördüğünüzü de her bulduğunuzda haşırt diye cildinize yapmayın. Doğal bir maske yapacağız yüzümüze, ondan bahsedeceğim. Kettle çalıştığı için biraz ses yapıyor şu anda. Pirinç. Benim gerçekten efsanelerimden bir tanesi. Özellikle İstanbul'da yaşadığım dönemde inanılmaz derecede pirinç maskesi yapıyordum yüzüme. Bu işte Japonların, Korelilerin en çok kullandığı malzemelerden bir tanesi pirinç biliyorsunuz. Ben de bunu duyduğum için Denemeye başladım, yapmaya başladım ve gerçekten arkadaşlar cildi beyazlatıyor pirinç. Gerçekten en büyük sırlardan bir tanesi pirinç. Şimdi ben ne yapacağım? Pirinç ve kakao ile bir tane cildime maske yapacağım. Düzenli yaptığım maskelerden bir tanesi. Çay bardağına birazcık şöyle pirinç koyuyorum. Şu kadar yeter. Ve bu pirinci kaynattığım suyla ıslatacağım. İçine şöyle su koyuyorum. Ağzına kadar dolduruyorum. Şimdi bu birazcık böyle bekleyecek. Birazcık soğumasını bekleyeceğim ben bunun ve pirincin nişastasının çıkmasını bekleyeceğim. Çünkü bu suya ihtiyacım var. Birazdan süzeceğim ve ayırdığım suyu sabah akşam yüzünüze ister pamukla ister şöyle suyunu alarak cildinize sürün. Beyazlamaya inanamayacaksınız. Gerçekten cilt rengini açan, cilt tonunu açan, lekeleri gidermede en güçlü yöntemlerden bir tanesi pirinç suyu. Denendi, yaşandı, onaylandı. İstanbul'da çok uzun süre yaptım ben bu maskeleri. Sonra bir zaman gelir unutursun, aman zaten iyi cildime gerek yok, aman üşendim falan yaparsın ya. Öyle süreçler yaşadım. Ama şimdi tekrar bu maskelerime geri dönüyorum. Çünkü cildimin artık ihtiyacı var. Tabii en önemli konulardan bir tanesi de sigara. Yani şimdi sen sigara içtiğin sürece istediğin kadar uğraş. Parlak olamaz cildin. Bu mümkün değil. Mümkün olan bir durum varsa biri gelsin bana anlatsın. Çünkü ben bir süre sigara da kullandım. Sigara kullandığım zamanki cildimle şu anki cildim arasında o kadar fark var ki. Bir kere sigara cildi matlaştırıyor. Bu %100 yani mat oluyor cildin. Ve hafif böyle sarı bir karartı yapıyor cildinde. O yüzden de istediğin kremi kullan, istediğin kadar uğraş, kullanmadığın zamanki gibi bir cilde ulaşamıyorsun. O yüzden sigara kullanmamak çok önemli arkadaşlar. Sabah akşam düzenli kullandığın ama düzenli olarak kullandığın bir kreminin olması çok önemli. Benim en büyük avantajlarımdan bir tanesi odur mesela. Düzenli kullanmazsan bunun hiçbir faydasını göremezsin. Sabah kalktığımda kremlerimi sürmeden zaten dışarı çıkma gibi bir ihtimalim yok. Akşam yatarken işte serumumu süreceğim, gözaltımı süreceğim. Bunları o kadar düzenli kullanıyorum ki ben. 3 gün kullandım aman 5 gün, bugün üşendim. Makyajlı yatmak. Yani hani yılda bir ya da ikidir. Daha fazlası asla olamaz. Hayatta yatmam makyajlı. Rimelli falan mümkün değil yatmam. Yani artık geberiyor bile olsam uykudan Kesinlikle o makyaj çıkacak, o cilde kremler sürülecek öyle. Krem sürmeye üşendim, aman bugün de sürmeyi vereyim. Özellikle söylüyorum. Ve bence gözlemlediğim kadarıyla etrafımdan her şeyin bir yaşı var bence. Yani işte ne demek bu? Mesela nemlendiriciye başlamanın, bunun dozunun her zaman bir yaşı var. Yani şundan bahsediyorum. Mesela ben 20 yaşındayken nemlendirici falan kullanmıyordum. Ya da 22-23 yaşındayken nemlendirici kullanmıyordum ben. O kadar geç başladım ki nemlendirici kullanmaya, gözaltı kremi kullanmaya. Şefkat Tepe'ye girdiğim zamanlar falan başladım. O zaman da kaç yaşındaydım? 26-27 yaşındaydım. Ben şu an 36 yaşındayım. Ve kendime, cildime çok iyi baktığım için zaten böyle. Mesela ben hatırlıyorum. Benden çok daha yaşça küçük arkadaşım kalkıp şey diyordu, ben PRP yaptıracağım. Ya diyordum ki neden PRP yaptıracaksın? Sen daha 23-24 yaşındasın, buna ihtiyacın yok. Hayır benim cildim şöyle, ben PRP yaptıracağım. Şöyle düşünün şimdi, sen 23-24 yaşında PRP yaptırıyorsan 40 yaşında ne yaptıracaksın cildine? Ya da 35 yaşında ne yaptıracaksın? 30 yaşında ne yaptıracaksın? Anti-aging'in bir kullanma yaşı var. Sen tutup da 24 yaşında anti-aging kullanmaya başlarsan 35 yaşında ne kullanacaksın? Doğru yaşta doğru ürünü kullanmak diye bir şey var ve bu çok önemli bir şey. O yüzden yaşına uygun krem kullanmalısın. Benim bugüne kadar araştırmalarımdan, gördüklerimden öğrendiğim şey bu. Ne kadar doğru ürün cildine kullanırsan cildini o kadar ileriye taşırsın. Ne kadar yanlış ürün kullanırsan da cildinin bir sonraki aşamasında istediğini veremeyeceğin için bir zaman sonra dolgudur, botokstur, estetiktir, çektirmektir, vitamindir, bunları yaptırmak zorunda kalırsın. Yine çok önemli şeylerden bir tanesi güneş kremi. Güneş kremi kullanmak ya da yazın cildini güneşten muhafaza etmek çok önemli bir şey. Ben Antalyalıyım biliyorsunuz ve çocukluğumdan beri aslında üniversite ve İstanbul hayatım dışında hep Antalya'da yaşadım. Bu yüzden de güneş kreminin önemini her zaman biliyordum. Cildim zaten lekeye meyilli. Beyaz tenliyim, hassas bir cildim var. Cilt lekesine ve çile meyilli bir cildim var. Zaten görmüşsünüzdür, şöyle omuzlarımda hafif hafif çiller var. Ben çilden her zaman nefret ettim. Şu an çilin bir popülaritesi var, anlayabilmiş değilim. Herkes yüzüne falan böyle yalancı çiller yapıyor kahverengi eyelinerla. Anlayamıyorum çünkü benim her zaman nefret ettiğim bir şey olmuştur çil.
Mesela yıllar önce hatırlıyorum çocukken Emel Müftüoğlu da aşırı çilli bir kadın olduğu için çillerini aldırmıştı ameliyatla. Ve ben böyle olmuştum. Ah, tamam, büyüyünce ben de çillerimi aldıracağım. Ben de hepsini aldıracağım falan diye umutlanıp mutlu olmuştum. Ki tabii ki kadının sonraki ameliyatlarında bahsettiği şey çillerinin tekrar oluştuğu, ameliyatın çok zor olduğu gibi şeyleri duyduktan sonra hayal kırıklığına uğramıştım. O yüzden de yüzümün çillenmemesi için çok ciddi yüksek faktörlü güneş kremleri kullanıyordum her zaman. Gerçekten yaz kış düzenli olarak güneş kremi kullanmalısınız. Cildiniz için çok önemli, lekelenme için çok önemli. Bozcaada'ya tatile gittiğimde cildimi çok iyi korumama rağmen güneş lekesi oldu benim cildimde. Nasıl diyeyim size, şu burnumun üstünde ve dudak üstünde bildiğin güneş lekesi oldu ya, çıldıracağım. Ağustos'ta mı gittim? Haziran'da gitmiştim bir de. Ay çıldıracağım. Nasıl geçirdim onu o zamanlar? Hep işte pirinç maskeleri, peeling, pirinç suyunun haricinde bir de pirinçle yaptığım bir maske vardı benim. Ondan da bahsedeceğim. Bir sonraki bakım rutinimde de onu anlatırım. Şimdi video çok uzun olacak muhtemelen. Birazcık soğudu pirinç suyu. Şimdi geldim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi pirinci şöyle bir karıştıracağım. İyice nişastası çıksın diye ve birazcık pirinç suyundan şu kaba koyacağım. Tabi aslında ben bu adımları daha hızlı bir şekilde yapıyorum ama şu an sizinle muhabbet ettiğimiz için biraz daha yaya yaya yaptım. Normalde peelingden sonra cildimi bu kadar bekletmem. Direkt hemen maskeyi yaparım. Aklınızda olsun, siz böyle beklemeyin. Hemen arka arkaya yapın hepsini. Kurumasın yani çok fazla. Şimdi biraz da kakao koyacağım. Kakaonun zarar görmüş hasarlı cildi onardığı söyleniyor. Yaşlanma karşıtı ve kırışıklıkların azalmasını sağlıyor. Pirinç suyu ve kakaoyu güzelce karıştırıyorum. Cildin yumuşak olmasını falan sağlıyor kakao. Pirinç suyu biliyorsunuz zaten cildi açıyor, cilt rengini açıyor. Ve bu ikisi birleştiği zaman ultra bir güç elde ediyorlar. <laughs> Biraz daha kakao koyacağım. Daha yoğun olmasını istiyorum. Sürekli aynı nemlendiriciyi de kullanmıyorum. Temel bir nemlendiricim var ama mesela bazen sadece Bepanthen sürüyorum suratıma. Bazen karıştırdığım bir krem var, onu sürüyorum, E vitaminli. Bazen Haviland diye bir tane krem var ya. Sadece onu sürüyorum. Yani cildimi bazen dinlendiriyorum. Bazen hiçbir şey sürmeden yatıyorum. Ara ara cildimi dinlendiriyorum. Değişik kremlerle şaşırtıyorum. Bunu da seviyorum ben açıkçası, bu yöntemi. Yani her gün aynı kremi kullanmıyorum. 15 günde bir bu şekilde dönüşümlü olarak değiştirebiliyorum cildime sürdüğüm kremleri. Şimdi bakın böyle bir kıvam aldı bu. Yani böyle çikolatamsı bir kıvam aldı. Yemek istiyorum şu an. Şimdi cildime bunu güzelce süreceğim. Ayna almamışım, o yüzden iPad'in ekranıyla şöyle bakıyorum. Cildime güzelce sürüyorum. Ay nasıl yemek istedim şu an bunu, o kadar güzel ki. Yumuşacık zaten. Şimdi bunu bir 10-15 dakika cildimde bekleteceğim. Göz altıma sürmüyorum tabii ki. Ve tabii yine en çok kullandığım ve tercih ettiğim şeylerden bir tanesi gül suyu. Özellikle yazın buzdolabında çok seviyorum. Ama kışın da muhakkak gül suyu ya da işte biliyorsunuz Harem'in ürünlerini kullanıyorum şu an. Karanfil ve çay mayasını. Onlar da gerçekten çok güzel geliyor cildime. Bu tarz yüze sıkılan suları seviyorum. Cildi hem parlatıyor hem gerçekten renk eşitliyor, nemlendiriyor, ışıltı katıyor cilde. O yüzden gül suyu olmazsa olmaz rutinim zaten. Yani işte bu cildin genç durması, cildin yaşlanmaması, bunlar çok bütünsel şeyler. Tek bir şeyle olacak, tek bir hareketle ben sadece krem süreyim, ben sadece su içeyim, ben hiç hareket etmeyeyim ama. Bunların hepsi bir bütün. Bunu sen hayatındaki rutine oturttuğun zaman zaten otomatik olarak cildin güzelleşiyor, parlaklaşıyor, lekesizleşiyor. Mesela smoothie. Bir dönem kereviz suyu içtim. Çok popülerdi, hatırlıyorsunuzdur kesin. Sabah kalktığımda aç karnına kereviz sapının suyunu içiyordum ve arkadaşlar yalan söyleyemeyeceğim. İlk içtiğimde şöyle oldum. Bu kadar mı kötü olur tadı yani? O kadar kötüydü ki, ama hem cilde çok iyi geldiği için bir süre bu rutini hiç sevmememe rağmen devam ettirmiştim. Gerçekten cilde çok iyi gelen, ışıltı veren bir içecekti. Hatta şu an gene smoothie çok fazla içmeye başladım biliyorsunuz. Özellikle yazın buz yüzüme çok sürüyorum biliyorsunuz. Ben buzun cildi geç yaşlandırmaya etkisi olduğunu düşünüyorum. Birçok kişi buna katılmıyor. Daha önce zaten sabah rutinimde göstermiştim. Kağıt havlunun içine iki tane fixtir benim. Buzu koyuyorum ve yüzüme böyle tampon hareketlerle uyguluyorum. Özellikle buzu direkt yüzüme sürmüyorum ki kılcal damar çatlamaları ya da cilde bir anlık şokla herhangi bir kötü etkisi olmasın diye. Hem ödemi alıyor ve bence soğuk cilde cildin daha gergin olmasını sağlıyor ve yaşlanmayı geciktirdiğine inanıyorum ben. O yüzden buz yazın olmazsa olmaz rutinlerimden biridir mesela.
Benim yaptıklarım bu kadar. Umarım bu video işinize yarar ve gerçekten cildinize iyi gelir. Lütfen bu maskeyi yaptığınızda yüzünüzün her yerine uygulamadan önce şöyle bir kısmına yapın. Cildinizi irite ediyor mu etmiyor mu lütfen bir bakın, gözlemleyin. Ben bu konularda profesyonel değilim. Bir dermatolog da değilim, bir cilt uzmanı da değilim. Sadece kendime uyguladığım ve işime yarayan yöntemleri sizlerden de istek geldiği için sizinle paylaşıyorum. Dediğim gibi yaşımı söyledim. 36 yaşındayım ve şu güne kadar herhangi bir cerrahi estetik operasyon geçirmedim. Ve cildim gördüğünüz gibi gergin, parlak, lekesiz. Şimdi yüzüm iyice gerildi ve ben de bu kadar gergin yüzle konuşmaya devam etmek istemediğim için gidip yüzümü yıkayıp geliyorum. Oh, maskeyi yıkadım, yüzümden güzelce arındırdım. Şu an cildime dokunsanız o kadar yumuşak ki size anlatamam. Evet, cildimi çok kızartıyor bu maske. Daha önce yaptığım zaman da hep aynı reaksiyonu aldı cildim. Çok kızartıyor fakat asla zarar vermiyor cildime. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor ve bu kızarıklık zamanla geçiyor. Oh, mis gibi. Sonra cildimde bu kuruduktan sonra gözaltı kremimin nemlendiricimi süreceğim. Güneş kremini süreceğim. Ve cilt bakım rutinim benim bu kadar. Sizlerle bugün evdeki ürünlerle yaptığım doğal cilt bakımı rutinimi paylaşmak istedim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım sizlere yararı olur. Lütfen bu videoda söylediklerimi dikkate alın ve elinizden geldiğince yapın ki cildinizdeki değişime siz bile inanamayacaksınız. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de biliyorsunuz bir tane minik zil var. Eğer ona dokunursanız videolarımdan ilk önce sizin haberiniz olabilir. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.